Ali Emre bizim tüp mide yani sleeve gastrektomi yaptığımız hastamız. Yaklaşık 7 ay önce mide küçültme operasyonu yaptık. 135 kiloyla ameliyata girdik. Şu anda Ali Emre'nin kilosu 83 kilo. Yani yaklaşık bir 50-52 kilo kaybımız var ve ideal kilosuna kavuştu. Tabii eşlik eden sağlık problemlerinin düzeldiğini gördük. Kan tablosunda düzelen yağ tablosunu gördük. Yani trigliseritidir, LDL'sidir. Bunlar normale döndü. Açlık kan şekeri normale döndü. Tabii hastanın kendini iyi hissetmesi ayrı bir kavram. Şimdi Ali Emre ile konuşacağız.
Bundan bir yıl önce 135 kilodaydım. Şu anda 83 kilodayım. Ahmet Hoca ile tanıştım. Bundan bir yıl öncesinde. Ameliyat olmaya karar verilince tabii ister istemez korkum oldu. Hani masada kalma gibi bir durumda o aklıma geldi. Ahmet Hoca öyle bir şey olmayacak, en son çare dedi. Kiloluydum bayağı. Fitness'a gidiyordum, spora gidiyordum, diyetisyene gidiyordum, veremiyordum. Ameliyat olduktan sonra istediğim kiloya düştüm. Rahat uyuyabiliyorum. İstediğim kıyafetleri alabiliyorum. Koşabiliyorum. Çok memnunum. Her şey için çok teşekkür ederim Ahmet Hoca'ya.